Merhaba, ben Psikolog Suna Karakuş. Bugünkü konumuz sınır çizmek. Sınırlar nelerdir? Sınır çizmek nasıl olur gibi aslında birçok konuyu ele alacağız. Öncelikle birey olmanın en önemli unsurlarından biri hak ve özgürlük alanlarımızın olmasıdır. Çevremizdeki kişiler tarafından yönlendirilmek, baskı altında olmak bir tür şiddettir. Herkes sınırlarını bilmelidir. Sınır çizmek de aslında herkes için geçerli olmalıdır. Kişi olgunluk döneminde hangi davranışlardan hoşlandığını, hangi durumlardan hoşlanmadığını çevresindeki kişilere net olarak ifade edebiliyor olmalıdır. Sınır çizemeyen insanların sınır çizememesinde aslında birçok sebep vardır. Sınır çizdiklerinde bencil algılanır, kibirli algılanır ve reddedilmiş olur. Çünkü ilişkiler iç içedir. Sınırlarımızı ilk ailemiz ihlal eder. Kendi taleplerine göre yetiştirirler. Kendi istediği mesleği seçtirmek isterler. İlk boyun eğici temeller ailede atılıyor. Oluşan temel inançlar ve şemalarla birlikte sonraki hayattaki ilişkiler şekilleniyor. Peki bu durum değişir mi? Tabii ki de değişebilir. İlk yapılması gereken şey sınır çizmenin öneminin kavranmasıdır. Sınır çizmek beraberinde size mutluluğu da getirecektir. Sizi rahatsız eden, zorlayan, üzen durumlara dur demeyi sağlayacaktır. Peki nasıl sınır çizeceğiz? İlk önce sizin sınırlarınızı ihlal eden kişileri hemen hayatınızdan çıkarmamaktır. Çünkü sınır çizmek yalnız kalmak gibi algılanmaktadır. Bunu ortadan kaldırmak gerekir. Eğer hızlı bir şekilde sınır çizemiyorsanız bunu aşama olarak gerçekleştirmek gereklidir. Önce karşınızdaki kişiye duygularınızı ifade ederek bu işe başlamalısınız. Bu davranışın beni çok kırdı, bu sözlerinden rahatsız oluyorum gibi. Sınır çizmeniz birilerinin keyfini kaçıracağından, hatta menfaatini zedeleyeceğinden dolayı tepki görmeniz kaçınılmaz olacaktır. Freud bu durumu şöyle tanımlar. İnsanlar sizi eskisi gibi kullanamadıklarında değiştiğinizi söyler. İşte tam da buna benzer aslında. Sınırlarınızı ihlal edenleri yavaşça kendi alanlarına ittiğinizde sıkıntılar başlayacaktır. Oluşan temel inançlar ve şemalarla birlikte sonraki hayattaki ilişkiler şekilleniyor. Zor olan bir diğer durum en yakınımızdaki kişilere bu sınırları nasıl çizeceğimizdir. Unutmayın, amacımız doğru mesafeyi bulmak. Önce kendinize güvenin. Duygularınızı sık dile getirin. Kararlı olun. Çok fazla tepkili olmayın ve son aşamada zorunda kalırsanız uzak durun. Artık bazı şeyleri yapmaya başlayın. Örneğin bir yere davet edildiniz. Bunu kabul etmeyin. Başlangıçta başka bir mazeret söyleyebilirsiniz. Ama sonrasında gerçeği söyleyebilin. Bir şeyler size dayatıldığında yavaşça hayır diyebilin. Zorunda olmadığınızı kendinize hatırlatın. Gerginlik hissettiğiniz zamanlar olacaktır. Burada neden böyle hissediyorum, aklımdan ne geçiyor bunları sorgulayın. Artık bir noktada kontrol sizdedir. Yeterince açık sözlüsünüzdür. Burada lütfen açık sözlülüğü ve dobralığı karıştırmayın. Dobralık ağızdan geleni kontrolsüzce söylemektir. Yani sınır aşımıdır. Açık sözlülükte karşımızdaki kişinin duygularını, düşüncelerini kırmadan bunu yaparız. Size kim bu şekilde davranırsa onlara da aynı şekilde davrandığınızı ifade edin. Son olarak sınırlarınız olsun ki siniriniz, öfkeniz çok fazla olmasın. Sevgiyle hoşça kalın.